Arkadaşlar bugün Boom Beach'in 3. bölümünde beraberiz yine. Şimdi bu karargahı en son giderken 4. seviyeye basmıştım. O olmuş. Bakalım hemen neler çıkmış. Savunmada bunlar vardı zaten. Şunu alalım. Şunu bir yetmemişti. Şunu alalım. 14 ya yapalım. 5. Level olmuşuz arkadaşlar. Destekten bir şey alacağız. O çıkartma gemisi olmuş. Evet. Buna da hepsi oldu arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Ben Teğmen Hammerman. Böyle isim olur. Bu köye el koyuyorum. Ha, koyarsın. Yakında sen de benim kölem olacaksın. Muhahaha. Arkadaşlar sağ alttaki butondan abone olmayı unutmayın. Ve like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama abone olmayı unutmayın. Abone iyidir. Şimdi evimize bakalım bir. Ha, şimdi 3 tane kalmış. Hemen. Yaptık. Şunu da yapalım. Bir saat diyor. Bizde 24 tane yok. Tamam. Birazcık savaşalım bari o zamana kadar arkadaşlar. Şunu yapalım. Bu ne? Çok basit ki. Al, al. Şunu şöyle atalım. Bak. Şöyle at. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle at. Şöyle yap. Ye proyuz. Canım atmak istiyor. Hoppala. Ve zayiat yok. Oley. Bakın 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 bakın. Hadi ben. Bir köy daha kurtarıldı. Bir köy daha kurtarıldı. Zafer. Köy bir kez daha kurtarıldı arkadaşlar. Yani yine her zaman kurtardığım gibi bugün de kurtardık. Şuraları açalım. Şöyle şuraları. Şuna şuna. Oha, bayağı elmas geldi. Şunu bir yapalım o zaman. Zaten elmas çabuk bulunuyor. Şunları yaptık. Savunmadan destek. Cephanelik ne işe yarıyor ki? 20. Hemen şunu bir bakalım. Saldıralım bir alalım şunu.
Şuraya iki tane atalım. Sonra iki zayiat olmuş. Hop. Hı. Ben şuraya bir roket atar atayım. Büyük ihtimalle bu patlamayacak. Bunlar hemen o patlayacak. Zafer! Zafer! Köy bir kez daha kurtarıldı. Zayiat yok. Her zaman olduğu gibi. Şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Şunu yükselteceğim ama ilk önce bir şey lazım. Şunun bitmesi lazım da. Şunu durduralım. Evet, durduralım. Şunu yapalım. Ne diyor Kazım? Radarın yükseltmesi daha keşif yapmamı... Tamam. Evet, anladım ben seni dostum. Bir at seç. Ne olsun? Ben Galatasaraylı olduğum için Ultra Aslan olsun, tamam diyelim. Ne diyor? Bu isim sana çok yakıştı. Zaten herkes. Hop, bu sefer daha çok şuralara bakın. Ne kadar güzel. Da burada. Dikkatli ol komutanım. Bu sektör kara muhafızın askerlerle dolu. Tamam. Anladım ben seni dostum. Beni yeni dostum. Evet. Anladım. Şunu da Allah. Şunu da yap. Şimdi. Yeneriz ya. Normal bu birliklerle de yeneriz. İlk önce şu üçlüyü bir yenelim. Hadi hadi hadi, korktunuz mu? Aha. Wonders Papıdaça. Agas Wonders. Hop, hemen. Basabilirim hemen. Aga. Hop, oldu. Şuraya bir atalım roketimizi. Altın deposu, altın deposu. Altın deposu. Bir roket daha tak. Hadi. Hadi bir roket daha oldu. Hop ve bir attık. Tak. Hadi. Ya burayı da yendik. Yani çok basitler. Burayı da yendik.
Bir kez daha kurtarıldı. Zafer. Kaç kişi öldü lan bizde? 3 kişi ölmüş. Hayır. Dırırı. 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 Evet, ne yapalım? O gitti. Şimdi buna bir alalım. Sen de bir git be. Bak. Seni geberteceğim oğlum. Ve oho, bu da çok can götürüyor lan. Oha, öldürdü lan bayağı. Bomba bomba bomba. Öldür lan. Kazanamayacağız yoksa. Oğlum, buna gelin lan. Oğlum öldürün lan yoksa. Yenileceğiz. Yenileceğiz. Yenileceğiz mi? Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de. Hayır, hayır, hayır. İzin vermem bunun olmasına. Tabii ki de hayır. İzin vermem bunun olmasına. Tak tak tak. Allah zor kurtardım ha, az kalsın. Ölüyorduk. 10 kişi lan, 10 kişi, 10 kişi, 10 kişi. 10 kişi, 10 kişi, 10 kişi. Şimdi 18, 16. leveldeyiz. 6. level. Şunları bir dolduralım. Oldu. Şunları doldur doldur. Şundan dolduralım ya. Onları iyi. Şundan da doldur. Şunları da doldur. Hop doldurduk. Şimdi hangisini yükseltsem? Şunu mu yükseltsek? Hızlandı. Ne 9. deneyim seviyesine ulaşman gerekiyor diyor. Altın deposunu ikinci seviyeye yükselt diyor. O yüzden yükseltelim. Tam da 12 tanemiz kalmıştı. Savaş sandığı. Hadi hadi. Alalım. Ne diyor? 10. seviye karargahı yüksel diyor. 50 ağaç ve kaya kaldır diyor. Ha, 50 ağaç ve kaya diyor. Altın deposunu 5 seviye yükselt diyor. İlerleme fethi.
İlerleme strateji karargah 5 saldırıya karşı savun. İlerle. Teğmen Herman'ı yen. Bu ne? 50 zafer puanı kazan. Güç kaynak üssünü kontrol et. Ya ama bunları yaparım galiba. Boş yapamayız. Yaparız. Takviye yap. Şimdi. Var bir de bunu aç. Artık işte şimdi. Bir mermi şokuna bir öldürelim. O da bir gitsin. Aa, çok basit lan bunlar. Çok basit. Bir tane bundan. Bir tane buradan. Sal. Sal hadi hadi. Bu savaş yaptıktan sonra büyük ihtimalle videoyu bitiririm. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bir roket atar. Hop. Tamam. Oldu. Kazandık, kazandık, kazandık. Yine kazandık, yine kazandık. Kazandık. Zafer. Zafer, zafer. Dın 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 dın. Ultra Aslan. Ne diyor? Oha, deniz yıldız, yıldız, yıldız. Deniz yıldızı. Oh yeah, oh yeah. Ve bir Clash of diyorum ya. Biçim videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.